Selamünaleyküm. yirmi Temmuz Perşembe, Konya Tıbbi Sülük Üretim Çiftliği'nde sıradan bir gündeyiz. Gördüğünüz gibi şu anda laboratuvarımızdayız. Burada sülüklerimizi e, besledikten sonra stokluyoruz. Belli bir beklemeden sonra havuzlarımıza atıyoruz. Bunlar e, karantina süresini bir ay bidonda bekliyor son beslendikten sonra. E, ondan sonra üç ayda havuzlarda, toprakta bekliyor. Bu şekilde e, karantina dönemi bizde dört ay. Normalde üç ay yeterli geliyor olmasına rağmen biz dört ay bekletiyoruz. Burada boş bidonlarımız var. Bunlar ikinci beslemeleri yapılmış, üçüncü beslemelerini bekleyen sülükler. Burası bizim kuluçkalığımız. Burada da e, beslemelerini yaptığımız veya yapıyor olduğumuz sülüklerimiz var. Bu şekilde boy boy ayrılıyor sülükler. Burada da besleme yaptığımız, gördüğünüz gibi bu emmeyen sülükleri alıyoruz. Emmeyenler belli zaten, hareketli olanlar. Emenler de bu son beslememiz, bizim dördüncü besleme. Karantina bir ay bidon karantinasından sonra havuzlara atacağız bunları. Bu şekilde emmeyenleri ayırıyoruz ki kanibalizm dediğimiz sülük vurma olayı gerçekleşmesin. Bu mezbaneden getirdiğimiz taze kanımız, günlük taze kan kullanıyoruz. Yaklaşık bir saat oldu bu kanı getireli. Daha soğumadan sıcak bir şekilde sülüklerimizi besliyoruz. Evet. Konya Sülük Çiftliği bütün Müslümanlara hayırlı işler diler.